Para kazandıran 4 uygulama. Bu uygulamaların ortak özelliği hepsi global, yani dünya çapında uzun yıllardır bilinen ve para kazandıran uygulamalar olması. Bir diğer ortak özelliği ise daha önceden de bu uygulamaları kullanmış olmam, buralardan para kazanmam ve bunları kanalda tanıtmış olmam. Şimdi tekrar bir videoda güncel versiyonlarını ve nasıl para kazanıldığını anlatmak istiyorum. Beni tanımayanlar için ben Muratcan Safyürek, 13 yaşımdan beri internetten para kazanıyor. Denediğim yöntemleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Eğer siz de internetten para kazanmaya meraklıysanız kanala hemen abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretlemeyi unutmayın. Biliyorsunuz bu işlemler tamamen ücretsiz ama ileride size para olarak getirisi çok olacak. Öncelikle ilk uygulamamız Binomo. Binomo çok kolay bir şekilde para kazanabileceğiniz ama aynı şekilde kolay bir şekilde para kaybedebileceğiniz bir uygulama. Yani çok riskli. Yani baştan uyarımı yapayım. Bu videoda anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bu 4 uygulamanın nasıl kullanıldığını sizlere tanıtacağım. Kullanıp kullanmama kararı size kalmış. Binomo kripto paranın canlı grafiği üzerinden yukarı ya da aşağı yönlü tahminlerde bulunarak para kazanabileceğiniz bir uygulama. Yani eğer siz Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyorsanız ya da kripto paraların yükseleceğini düşünüyorsanız yukarı yönlü işlem açıyorsunuz. Düşeceğini düşünüyorsanız aşağı yönlü işlem açıyorsunuz ve bilirseniz kazanıyorsunuz. Tabii ki sadece kripto para yok. Şuraya tıkladığınızda işte euro dolar dominasyonu, işte belirli hisse senetleri de var aşağı doğru gittiğinizde. Bunların hepsini görebilirsiniz. Eğer kriptoyu seçerseniz benim gibi kripto para üzerinden işlem açmış oluyorsunuz. Zaman kısmına geldiğinizde ne kadar sürelik bir tahminde bulunmak istediğinizi seçebiliyorsunuz. Genellikle 1 dakikalık işlemler üzerinden açılır ama gördüğünüz gibi daha ileri saatleri de seçebiliyorsunuz. Yani 15 dakika sonrasını, yarım saat sonrasını, 45 dakika, 1 saat sonrasını gibi gibi burada hazır saatler var. Bu arada eğer hemen açıklama kısmındaki linkten kayıt olursanız 120.000 TL demo hesabıyla, deneme bakiyesiyle başlayacaksınız. Yani olmayan paranızla işlem açarak Binomo'yu kullanmayı öğrenebilirsiniz. Demo hesaba geldiğimde zaten şurada istediğim tutarı seçebilirim. Çok da önemli değil. Bedavadan geldiği için bu para. Mesela 12.000 TL'yi seçtim. Yukarı gideceğini düşünüyorsam yukarı basıyorum. Gördüğünüz gibi bir işlem açmış oldum. İşlem açtığım noktadan eğer bir dakika sonra yukarıda bitirse kazanacağım, aşağıda bitirse kaybedeceğim. Tabii ki arkadaşlar burada rastgele bir işlem açtım. Sizin yapmanız gereken bir tık daha hareketleri gözlemleyip ona göre işlem açmak. Demo hesapta olduğu için çok da umursamadan açtım. Ama şöyle bir gerçek hesaba da gelelim. Güzel bir hareket bulursam orada da işlem açayım. Şimdi bu noktada arkadaşlar genelde pullback döngülerinden yola çıkıyorum ben. Zaten daha önceki videolarımı izlediyseniz bunu biliyorsunuzdur. Daha önce birçok kez hani Binomo'da işlem açarak bu yaptığım işlemleri sizlere göstermiştim. Pullback nedir? Hiç bilmeyenler için bunu açıklamak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz bir şeyin fiyatı yükseldiğinde insanlar kar etmek için onu satıyor. Bir şey düştüğünde de insanlar daha sonradan yüksekten satarım diye onu alıyorlar. Bu da aslında pullback döngülerine yol açıyor. Yani pullback dediğimiz şey şöyle grafikte Gösterebileceğim gibi eğer bir yükseliş varsa mutlaka insanlar karını alır ve o yükselişten aşağı doğru düşüş olur. Düşüş olduktan sonra da mutlaka insanlar alım yapar ve yükseliş olur. Yani baktığınız zaman birçok grafik, yani sadece kripto para değil, hemen hemen her yatırım aracı şu şekilde zigzaglar çizer. İşte bu zigzagların köşe noktalarını bulup o köşe noktalarında ters yönde işlem açtığınızda kazanma ihtimaliniz daha yüksek oluyor. Yani yükseldiğinde aşağı düşeceğini, düştüğünde de yukarı yönlü hareket edeceğini tahmin edebilirseniz para kazanabiliyorsunuz dostlar. Para yatırmayı da göstereyim. Bakın şurada bir yatırım diye bir buton var. Yatırım butonuna tıkladıktan sonra ülkeyi seçiyorsunuz. Türkiye. Gördüğünüz gibi birçok ödeme metodu çıktı. Ben Papara'yı seçiyorum. Buradan yatırmak istediğiniz tutarı giriyorsunuz. Mesela diyelim ki 300. Bu noktada arkadaşlar Binomo bu tarz videolar çektiğimiz için izleyicilerimize, yani sizlere jest yaptı. Kupon bonusu kısmında ekle deyip büyük harflerle Murat100 yazarsanız size yüklediğiniz tutar kadar bonus veriyor. Yani 500 lira yüklediyseniz 500 lira bonus veriyor. 5000 lira yüklediyseniz 5000 lira bonus veriyor. Kupon kullanımı ile alakalı detayları şuraya tıklayarak okuyabilirsiniz dostlar. Burayı çarpı yazıyorum. Gördüğünüz gibi 300 tutar girdiğimde hesabıma 600 yattığını görebiliyorum. Para yatır sekmesinden ilerleyip yatırımı tamamladığımda hesabıma 600 TL gelmiş olacak. Ben de şu anda zaten 64.000 lira küsuratlı bir bakiye olduğu için ben yükleme yapmayacağım. Hemen açıklama kısmından deneme bakiyesiyle zaten siz de deneye deneye bu işi öğrenebilirsiniz. Unutmayın 120.000 TL deneme bakiyesi, yani cebinizden hiç para çıkmayacak. Daha sonra yatırım yapmak isterseniz, bakın benim tavsiyemle değil, siz isterseniz, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatır kısmından para yatırıp o parayla da işlemler açabiliyorsunuz. Gerçek hesap ve deneme hesabı arasında şu şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. İkinci uygulamamız Bounty. Bounty üzerinde real hayatta, gerçek hayatta çeşitli görevler yaparak para kazanabiliyorsunuz. Genelde işte şu markete git, şu ürünün fotoğrafını çek. İşte şu eczaneye git, şu ürünün fiyatını sor. Şu benzin istasyonuna git, şu işte mazotun fiyatı litresi kaç lira bunu gör gibi, bunu bana raporla gibi görevler var. Bounty'nin amacı arkadaşlar şöyle düşünün. Sizin bir zinciriniz var. Atıyorum petrol şirketiniz var ve zinciriniz var. Atıyorum her şehirde 10 tane de şubeniz var. Toplam genelde de yüzlerce şubeniz var. Siz bu yüzlerce şubeyi tek tek gidip denetleyemezsiniz. Yani bu şubelerin tuvaletleri temizleniyor mu? Bu şubelerin marketlerindeki fiyatlar normal mi? Bu şubelerin litresini kaçtan satıyorlar? Bunları denetlemek için aslında buradan insanlar, görev yapan insanlar buluyorlar. Siz de bu görevi yapan insanlar olacaksınız. Bakın mesela LPG fiyat takibi Şubat için geçerli. Şu an Şubat ayındayım bu videoyu çekerken 70 lira.
Giriyorum detaylarına. Mesela en üstte çıkan marka, şu an markayı okumayacağım. Şu markanın şu şubesine git, sana yakınlığına bu arada konum giriyorsun. Sana en yakın şubeler çıkıyor. Şu markaya git, aşağıda farklı bir marka var. Bu markaya git. LPG fiyatlarını bize bildir gibi fotoğrafını çekerek bildiriyorsun. Onun dışında işte Shell temizlik denetleme çalışması var. Gidiyorsun, temiz mi diye bakıyorsun. Market temiz mi? Tuvaletler temiz mi? Gibi gibi arkadaşlar. Bu şekilde gizli müşteri olarak para kazanabiliyorsun. Şu an burada 0 TL yazdığına bakmayın. Yeni bir profil açık. Daha önceden ben de bu uygulamayı kullanmıştım. Sizlere de tanıtmıştım. Birçoğunuz da bu uygulamadan para kazandı. Üçüncü uygulamamız Etsy arkadaşlar. Etsy evde yapabileceğiniz el işi birçok ürünü satarak para kazanabileceğiniz bir uygulama. Şu anda tabii login yapmamı istiyor. Hemen hızlı bir şekilde mail adresimle login yapacağım. Şu an dili yanlış olarak gelmiş. Ben ayarlar kısmından dilini değiştireceğim ama hızlı bir şekilde size anlatmam gerekirse arkadaşlar, Etsy'de e-ticaret yapıyorsunuz. Etsy'nin diğer platformlardan farkı evde yaptığınız ürünleri satabiliyor. Yani diyelim ki bir mum yaptınız, bir el işi yaptınız, kartondan bir şey yaptınız ya da salça yaptınız, ne bileyim bir konserve bir ürün yaptınız, bunları satabiliyorsunuz. Ek olarak arkadaşlar, ya ben ev işiyle uğraşamam, bu tarz şeyler yapamam diyenler için Printify aracılığıyla Etsy'de tişört satabilirsiniz. Printify'ın çalışma mantığı da şu şekilde arkadaşlar. Siz Canva'dan ya da eğer yapabiliyorsanız Photoshop'tan bir tasarım yapıyorsunuz. Zaten Canva'da siz bile yapmıyorsunuz. Ücretsiz tasarımlar var. Bu tasarımları indirip Printify'a yüklüyorsunuz. Printify'dan tek tıklamayla Etsy'ye satışa gönderiyorsunuz. Eğer ürününüz satılırsa satılan aldığın paranın bir kısmını Printify'a ödüyorsun. Printify senin yerine ürünü bastırıp kargoluyor. Sen evinden bile çıkmadan insanlara tişört satmış oluyorsun. Yani onlar senin yerine aslında müşterine ürünü gönderiyorlar. Bununla alakalı detaylı bir videom olduğu için açıklama kısmına bunu koyacağım. Bu videoyu fazla uzatmayacağım. Dördüncü uygulamayla devam ediyorum. Dördüncü uygulama Toloka. Tüm bu uygulama linkleri açıklama kısmında da yer alacak. Toloka'da da arkadaşlar Türkçe'de İngilizce çeşitli görevler yaparak para kazanıyorsunuz. Mesela take a selfie diyor. Bir selfie çekil, şu kadar para kazan. Aşağı iniyorum. Farklı arka planlarda 13 tane selfie çekil, para kazan. Bakıyorum audio recording, yani bir ses kaydı oluştur, para kazan. Aşağı geliyorum. Mesela şurada Türkçe bir görev var. Yanında da yazıyor bu arada. Türkçe yazıyor, English yani İngilizce yazıyor. İşte metin kontrolü var. Bu şekilde tabi bu görevler güncellenebilir. İşte anket görevleri oluyor. Çeşitli görevler oluyor. Toloka bu arada Yandex'in bir uygulaması. Yani güvenilirliği bilin diye söylüyorum. Bu görevleri yapa yapa para kazanabiliyorsunuz. Mesela buradan ne diyor? Farklı kaynak talimatı okuyalım. Evet. Metin için şöyle bir kurallarımız var. Metinleri okuyun, bu kurallara uyuyor mu? Gördüğünüz gibi size zaten reçeteyi yazmış. Bakın şu kurallara uyuyorsa metini onayla, uymuyorsa onaylama. Bu şekilde arkadaşlar bu tarz görevler yaparak para kazanabiliyorsunuz. Video çok fazla uzamasın. Kısaca hepsini anlattım. Özet geçtim yani. Daha detaylı videolar istiyorsanız mutlaka yorumda belirtin. Yani atıyorum Binomo'yu daha detaylı tanıt ya da Toloka'yı daha detaylı tanıt diye yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.